Aşkının Lezzet Mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere kıymalı çörek tarifini paylaşacağım. İsterseniz hemen yapımına geçelim. Kabımızın içerisine bir su bardağı ılık sütümüzü alalım. Ve bir su bardağı ılık su ilave edelim. İçerisine bir yemek kaşığı kuru maya, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı şeker ilave edip hepsini karıştırıp mayamızın aktifleşmesini bekleyelim. Mayamızı 5-10 dakika aktifleştirdik. İçerisine yarım çay bardağı sıvı yağımızı ilave edelim. Ve bir adet yumurta ilave edip tekrar şöyle bir karıştıralım. İçerisine unumuzu yavaş yavaş ilave edip hamurumuzu yoğuralım. Hamurumuzu yoğurduk arkadaşlar. Yumuşak bir hamur yaptık. Hamurumuzun üzerini bir streçle kapatıp mayalanmaya bırakalım. Hamurumuz mayalanırken iç harcını hazırlayalım. Malzemelerimizi şöyle kenara alalım. Bir adet soyulmuş soğanımız var. Soğanımızı ince ince kıyalım. Biberlerimizin de baş kısımlarını keselim ve ince ince doğrayalım. Kırmızı biberimizin de çekirdeklerini çıkaralım. Birkaç yerinden çizikler atıp ince ince doğrayalım. Patateslerimizi de ince ince keselim. Birkaç yerinden bu şekilde kesikler atıp küçük küçük doğrayalım.
Bu şekilde doğrayalım patateslerimizi de. Bir tutam maydanozumuzu da ince ince kıyalım. Malzemelerimizi doğradık. İçerisine 200 gram kıymamızı ilave edelim. 1 tatlı kaşığı kekik, 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı karabiber, biraz tuz ilave edelim. Baharat tamamen sizin kendi damak tadınıza kalmış arkadaşlar. Acı miktarını istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Malzemelerimizin hepsini yoğuralım. Hamurumuz mayalandı arkadaşlar. Tezgahımıza biraz un serpelim. Hamurumuzu tezgahımıza alalım. Hamurumuzu biraz yoğurup havasının çıkmasını sağlayalım. Hamurumuzu 4 eşit parçaya bölelim. Bu şekilde bezeler haline getirelim. Hamurumuzu tezgahımıza alalım. Önce elimizle şöyle bir düzleyelim. Önce merdane ile, sonra da oklavayla devam edelim hamurumuzu açmaya. Oklavayla devam edelim. Hamurumuzu açtık arkadaşlar. Sıvı yağ ve tereyağını karıştırıp hamurumuzun üzerine sürelim. Fırça yardımıyla her tarafına eşit bir şekilde dağıtalım.
İç harcımızdan hamurumuzun üzerine dağıtalım. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ediyorum. Çok lezzetli bir tarif. Diğer açtığımız hamuru da bu hamurumuzun üzerine serelim. İki bezemizden oluyor arkadaşlar. Toplamda 2 adet çöreğimiz olacak. Yağımızdan bu yüzüne de tekrardan şöyle bir sürelim. Harcımızdan tekrar bu yüzüne de koyalım. İç harcımızı serdik. Bu şekilde hamurumuzu kıvıralım. Hamurumuzu 5-10 dakika bu şekilde dinlendirelim. Hamurumuz dinlendi biraz arkadaşlar. Önce elimizle bu şekilde yavaşça bastıralım. Şimdi merdane yardımıyla yavaş hareketlerle üzerinde bu şekilde düzleyelim. Bu kadar yeterli arkadaşlar. Bir adet yumurtamız var. Yumurtamızı çırpalım. Çöreğimizin üzerine sürelim yumurta sarımızı.
Çöreğimizi tepsimize alalım. Üzerine de susam dökelim. 180 derecede pişirelim. Kıymalı çöreğimiz pişti. Nar gibi de kızardı arkadaşlar. Bakın. Çok güzel yumuşacık bir çörek oldu. Şöyle göstereyim ben size keserek. Bakın arkadaşlar. Çok güzel oldu. Denemenizi tavsiye ediyorum. Çok lezzetli bir çörek. Farklı tatlar, lezzetler arayanlar için harika bir tarif arkadaşlar. Umarım bu tarifimi de beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videolarımı izleyip beğeni yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Afiyet olsun. Hoşça kalın.